Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Forest arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Ümit abi, Hasan abi ve Emrecan var. Hoş geldiniz. Abi ne yanıyordum ha.
Sese
Hoş bulduk hacım.
Hoş bulduk.
doğru gelin
Yanıyordum.
Furkan.
Heh.
gençler.
Senin zırhların yok.
Abi ben en son öldüm ya diğer bölümünün sonunda. Gitti ya.
Oo.
Tüm zırhlarım gitti resmen. Arkadaşlar Hasan abiyle Emrecan'ı baştan başlattı.
Aman yarabbim.
Şu an uçaktan buraya doğru geliyorlar. Hasan abinin ee, şu önemli olan balta da gitti.
Yaratıklar geldi.
Bana hiç kimse demedi ki oyunu herkes ayrı ayrı kaydedecek.
Allah Allah.
Bana da demediler.
Aynen. Bunların halt yemesi.
Vallahi Ümit abiye de demedik. Ümit abiye de demedik. Abi biz de bilmiyoruz ki.
Ama o tamam da işte ben daha önceki oyunlarımızda host benken kaydediyordum.
Bilsek deriz yani. He, lan. Lan sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Ben de host kaydediyor sadece sandım da.
Sen kimsin lan? Aynen öyle olması lazım ya. Saçmaymış.
Ben öyle sandım işte, neyse.
Abi şunları şuraya ateşe atalım da madem. Ana abi bu ne biçim duruyor?
Vallahi, vallahi ben etraftan eşya topluyorum arkadaş.
Hatice ne yap?
Ümit abi bu ne biçim duruyor?
Ben attım mı öyle atlarım.
Yalnız beni şimdi var ya yamyamlar yemeye gelecek ya.
Ne biçim duruyor tipe bak. Be. Yakarım ulo. Ümit abicim gel şöyle onlar pişene kadar şöyle iki karşılıklı laf edelim.
Ulan Emrecan korktum ya.
Ümit abi gel iki karşılıklı laf edek ya.
<laughs>
Ulan tam şeyleri beklerken.
Ümit abi arkana bak. He kemikleri alacak.
Aha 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 Emrecan kaç Emrecan.
<laughs>
Yok Hasan, Hasan abi öl tekrar burada doğarsın ya.
Benim canım ça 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 ça.
Oğlum ben var ya bir save'leyeceğim ya. Nereden save'leniyor bu? Hani
Evden ev.
Abi şeyden bizim eve gel de eve gel de.
Options'tan. Oo. Ölürsek şimdi gitti mi her şey yani tekrar? Lan ben açacaktım onu.
Aynen.
Ana Emre F- Furkan.
Heh.
Klot bitti lan.
Ça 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 ça. <laughs> Benim kulot bitmiyor.
Nereden alacağım onu?
Ben neden? Vallahi bilmiyorum ki. Benim kulot bitmiyor ya. Çözemedim.
Oğlum benim üstüme baksana ne kadar zırhlıyım.
Abi ben de çoğu daha ben daha çok zırhlıydım ya. Öldüm gitti ya.
Tabii biter.
Benim canım yalnız yükselmiyor. İlaç da yok. Ne yapacağız?
Yemek yemen lazım.
Emrecan neredeydi şeyler ya? Çadırlar neredeydi? Uçağın
Hasan.
Allah gel kız buraya.
arkasında değil miydi?
Onu öldürürsem seni öldüreyim.
Hasan biz bayağı uçaktayız daha ya.
Oğlum uçağın arka tarafında bir yerde çadır vardı.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
İyi
Arkadaşlar bu bölüm sur
Ha buldum.
sabah oluyor, sabah oluyor.
çekeceğiz.
Sabah oluyor.
Ee, şöyle şu mekanı yuvarlakça şöyle bir sur çekeceğiz ve mekanımıza yabaniler giremeyecek. Şu onlar neydi ya? Mutantlarmış ya. Atları mutantmış onların. Mutant geçirmiş yaratıklar. Yaratıklar işte ya işte arkadaşlar ya.
Kardeşim.
Hadi başla o zaman
Zombi de geç kardeş.
Zombi de geç aynen öyle ya.
çekmeye.
Benim canım gram az ya. Ne yapacağım? İlacım da yok.
Ümit abi videoda, Ümit abi videoda Furkan zaten.
Neydi?
Hayır her şey diyorum.
Ana bir şey yedim. Ne oldu?
Bir şey yapacaktık o.
Ha, aynen aynen sur yapacağız abi. Dur şimdi bakacağım sur modellerine.
Hasan abi sen hangi kamptasın? Ben burada bir tane kamp var.
Kataloğumuzu açtık. Şöyle sur modellerine bakalım.
Emrecan.
Ve arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın şu an.
Hey, hey, hey.
Hasan bu ne bu ne şu ne bu ne? Ödüm patladı ya.
Evet. Surlar nerede?
Ben de geliyorum yanınıza.
Taştan mı yapsak, odundan mı yapsak? Odundan yapalım ya.
Sen gelme lo. Sen gelme lo. Aha çakmağım bitti.
Ana bu ne? Bir tane bir tane mi yapılıyor? Vallahi bir tane bir tane yapılıyormuş.
Anam bir şey yedim öksürtmeye başladı. Bu ne ya?
Ana şöyle yapılıyor.
Oo. Ben şey buldum. Havai fişek.
Abi otuz iki tane glotum var.
Bana atsana birkaç tane.
<laughs> Sen bana günahını bile atlıyordun Ümit abi.
Şimdi
Helal olsun be Emcan be.
<laughs> Günah,
Aa.
Helal olsun be Emcan be.
günahını bile atmıyordun değil lan. Günahını bile atmıyordun Ümit abi.
Ay Ümit abi, Ümit abi atarım ben tabii.
Vay be.
Sen iste yeter atarım ama.
Şimdi
Aferin Emcan.
Arkadaşlar yok böyle bir şey ya.
Aç kaldınca aç kalırsanız kalın diyordu hatırla.
Evet evet evet.
Lokma vermedi lokma.
Açlıktan öldük biz. Açlıktan açlıktan.
Ya unutmadık onları biz.
Şimdi gelip de sizi bir öldüreyim.
Ya abi klotlar atılmıyor Ümit abi, atsa atarım valla.
<laughs>
Oha yaratıklara bak lan.
Hadi yine yırttın Emcan.
Şimdi hop.
Ha.
Gel lan.
<laughs> Klotlar arkadaş.
Yalnız var ya ben çok güzel sur çekiyorum ha.
Suri.
Ama bunları yapmamız sıkıntı işte tabi, orası da ayrı konu. Allah.
Arkadaş kıyamet gibi eşya topluyorum.
Allah'ım hadi.
Inventory'e bir bakıyorum hiçbir şey yok. Ben anlamıyorum.
Abi kemik lazım, kemik. Kemik lazım bize.
Kemik için adamları öldürmemiz gerekiyor. Yamyamları.
Durun şöyle havuza kadar götüreyim ben bunu.
Hasan abi gel, ben eve doğru gidiyorum.
Allah.
Arkadaş tam önümden geyik geçiyor. Tam vuracağım. Kaçıyor ya. Terbiyesiz.
İşte o silahlarla vuruyoruz. Aa bizim silahlarımız vardı daha.
Vallahi var ya şeylerimiz vardı, zırhlarımız ya.
Hop.
Of ne şey yapmıştık onlara.
Ya bir hatırlatma ya. <laughs> Moralim bozuluyor ya.
Her yerimizde. Arkadaş ben oyunları karıştırmaya başladım.
Dur ben şöyle bir şey yapacağım.
W tuşuna iki kere basıp hızlı koşmaya çalışıyorum. Hay şey Minecraft'ın.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun Emrecan.
<laughs> Minecraft, G T A hepsi birbirine girdi şu an bende.
Aa içme suyu buldum.
O zaman iç kardeşim.
İçme suyu Emrecan, içme.
Hani lan?
Anam Ümit abi ne yapıyorsun? Korktum ya.
Ne yapıyorsun Ümit abi?
<laughs>
Kafama geldi ya. Allah nerede?
Hani içmiyor lan?
E'ye bas.
Yanınıza geliyorum gençler. Yetti gari.
Gel abi.
İçmiyor oğlum.
Gelirken istediğiniz bir şey var mı? Eli boş gelmeyin.
Var abi ya, bakkaldan şey alıp gelsene.
Bakkaldan.
Ha.
Bakkaldan.
Para da var.
Pilot'u
Ha, para da var.
Harbiden paramız var, harcayamıyoruz arkadaşlar
nereden buldunuz ya?
Aha o kimdi ya?
ya. Ya bana gelin de yardım edin ya.
Niye ya niye vuruyorsun ki Ümit?
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Abi.
Adam da burun buruna geldiğim anda Minecraft'ta da öyle. Direkt var ya yapıştırıyor baltayı suratıma ya.
Abi yabanilerin selamlaşma şekli.
<laughs>
<laughs>
Vallahi yabani misin kardeşim sen?
Çat diye geçiriyor.
Biz biz insanız, yabaniler öbür tarafta. Ayrıca yabaniler de bayağı akıllılar yani.
Yaban.
Aha geliyor vallahi, yabani ses duydum Ümit, kaç oradan.
Çok
Ümit abi şu an sana diss attı yalnız.
Gelsinler abi, ben çok güçlüyüm, alırım.
He, görürüm biraz sonra, hadi bakalım.
Daha abi daha yolda üç tanesini öldürdüm. Alın gidip götürün onları.
Allah tam şöyle kapıyı.
Vallahi ben şu anda
Ben şu an kamp arıyorum kendime.
Furkan geldim, evin oradayım.
Allah.
ben direkt şu anda eve ulaşıp
İnşallah içinden klot çıkar.
Hoş geldin kardeş.
kayıt tuşuna basacağım. Kayıt tuşuna.
Oha bu ne lan?
Kardeş sur dizdim işte. Ya herke, herkesin gelip şu an odun kasması lazım ama kimsenin umrunda değil.
Oha.
Oho bir sürü valiz buldum. Klotlar gelsin. Oh oh oh.
<laughs> Nasıl mutlu olduk ha? <laughs> Valiz valiz.
Lan vermediniz.
Klotlar gelsin. Oh.
Abi verilmiyor, verilmiyor Klot.
Verilmiyor verilmiyor Klot.
Ya be.
Vallahi verilmiyor.
Vallahi.
Oğlum klotları atamıyorsun ki. Klotlar
Manyak valiz.
Yalnız abi bu sur efsane olur.
alıyorsun.
Aynen öyle. Bittiği zaman var ya efsane ötesi olacak ya.
Ne o bitecek olan?
Bu ne?
Klot klot. Aa şey sur abi.
Oğlum yaratıklar ne güzel geliyordu. Niye öyle yaptık ki?
Aa ben geldim gençler. Selam.
Gayet güzel oldu. Abi şimdi herkes odun kasmaya başlasın ya.
Kanka bekle bir itemlarımızı bir dizelim biz bir ya.
Baba.
Vuramıyoruz Furkan biz otuz bir
Furkan
Efendim
saniye
bak bir şey
abi.
vuruyoruz on saniye.
söyleyeceğim. Bu buraya gelince C'de diyor çöp işareti geliyor.
Efendim abi.
Basayım mı?
Abi sakın ay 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 olur ya.
<laughs> Direkt atladı ya. Hayır hayır hayır.
Abi bazarsın falan vallahi kalbim bu dayanmaz buna.
Oğlum tamam da bozulmaz ki herhalde. Daha odun yok, bir şey yok.
Odun işte
Aa beş tane odun lazım diyor. Tamam odun kasayım ben biraz.
baştan koymam gerekiyor. Aynen beş tane odun lazım her parça için.
Aa. Oba. Dur. Hop.
Allah. Şöyle R'ye basılabilenlere R'ye basayım güçlü. Ah.
Kaplumbağa bulmuş ama aga.
Aa sanırım köşelerde mi var bu?
Çekilin düşüyor. Düşüyor. Anam düşemedi. Aa. Lan düşsene.
Bu ne bu? Ha dışarıya. Tamam.
Aa.
Ne oldu?
Ağaç. Ağaç düşmüyor. Düşsene. Yıkılıyor. Çekilin.
Kırılmıyor.
İki tane taşıyabiliyorduk değil mi? Unutmuşum.
Hı hı.
Neye?
Bittiği zaman yalnız var ya efsane olacak.
B'ye.
elli altmış tane klot buldum ve eve geliyorum gençler.
Oha. Abi na Ümit abim atar mısın bana?
Baba benim o sarı zırh yerim
Ya bu da Minecraft'taki gibi tek tuşa basılı tutunca vurup dursa ya ya. Öf.
zırh yeri ağzına kadar doldu be, vay be.
Ben şunu çözemedim ya.
Oha ya.
Bazı yerlerde var, bazı yerlerde yok. Destek.
Artık bana var ya otuz tane yaratık saldırsın, alırım akıllarını.
Vay demek ki arkadaşlar.
<laughs> Demek ki şeye beraber ineceğiz.
Öz, özgüvenine hayranım yiğidim. Seni tanımak isterim ya. He?
<laughs>
O şeye bir in de, o mağaraya bir in de göreyim bakayım.
Seni tanımak isterim Ümidim.
<laughs>
Ya orada ne güldüm ya Furkan'ın koyduğu şarkıya.
Hop. Neye? Hangisi?
Videoda
Vurdum vurdum yılmadım. Neydi o?
Ha, <laughs> on beş kişiye saldırdı.
on beş kişiye dal.
on beş kişiye saldırdım.
Bir şey söyleyeceğim. Onlara niye telif gelmiyor?
Vurdum vurdum.
Abi kısa kullanıyoruz.
<laughs>
Onlar kısa ya.
Ne?
Kısa kullanıyoruz.
Fake abi, fake veriyor hemen.
Ha Emrecan telsizi şey yapma.
Ha?
Telsizi bırak. Çabuk telsizi yerine bırak.
Yalnız var ya, bir ben çalışıyorum yine ha.
Ba- abi!
Ümit Bey ancak klot topluyorsun sen.
Hasan abicim o etrafı ben dizdim yalnız.
Oğlum odunları ben topluyorum.
Hayır.
Sen neyi dizdin?
Abi, abi o tasarlamasını ben yaptım.
Hayır onu demiyorum. Odun toplayan yok. Odun kas, kas mi?
He yok yok kasıyorum ya, görmüyor musun? Yanındayım ya.
Tamam Ü- Ümit çabuk gel.
Aynen aynen, gelin de herkes odun kassın.
Adam kendini geliştirme...
Abi bu klot topladık kolay mı?
Kolay.
Bana mı topladın botları kardeşim? Biz burada eve şey yap.
Aynen öyle ya.
Tamam, o zaman ben de geziyorum ya biraz.
Yaratıklar gelsin bana uyar, ben dövüşürüm onlarla.
Bak ya.
Vallahi çıkıveririm eve. Aa ev demişken ya ben bir saklayayım ya şunu bir dakika.
Allah.
Saklamayı unuttum gene.
Hazağına uydun beni niye?
Beni niye vurdun aşkım?
Allah.
Ne yaptın lan böyle evin etrafına?
İşte onlar bitirdikten sonra efsane ötesi olacak.
Gören görmeyen de kraliyet sanacak.
Abi belki kraliyet yapacağız yani ilerleyen zamanlarda.
Oğlum ne gerek vardı böyle bir şeye ya?
Ya ne olacak, bence fıstık gibi oluyor.
Oğlum ne olacak diyorsun da her yerini ama çok büyük yapmışsın ya. Bu kadar büyüye gerek yoktu.
Be abi yok.
Yani şeylerden korur bu yamyamlardan falan da.
Bence güzel oldu ya.
Ama çok büyük ya.
Abi önemli olan yamyamlardan korumak değil. Yamyam olmamak.
Emrecan sen ne yapıyorsun? Çok merak ettim.
Kanka o uçağa gittim valla silah falan alıyorum.
Allah'ım ya.
Oha bu eşyaları al.
Oo.
Emrecan şu anda o bu şey e, tabanca falan gerçekten çok ihtiyacımız var. Oğlum gel de odun kassana ya.
Oğlum benim güce ihtiyacım var. Oduna bir vuruyorum on beş saniye sonra yeniliyor.
Oğlum şu anda güce ihtiyacımız yok işte.
Odun kırarken Furkancığım ağaca vurduktan on beş saniye sonra bir daha
Allah kahretmesin ya. Allah'ım ya.
vuruyor.
Hasan bunu var ya bittikten sonra çok güzel olacak be.
Bence bölüm bitmez.
Bu bölüm bilmiyorum biter mi bitmez mi?
Hızlandırırsan biter.
Hızlan Oğlum hızlandırmanın ne manası var ya?
Değil mi abi?
Armut.
Hızlandırma ne ya?
Abi hızlandır diyor. Buraları yaptığımız yerler hızlı geçecekmiş. Öyle saçmalık mı olur ya?
Ya hızlandıracağını kes gitsin ya.
Aynen öyle. Niye hızlandırayım? Yok canım.
Abi şimdi game mode'a geçer Furkan falan yani.
<laughs> Kardeşim biz Minecraft'ta senin gibi game moda geçmiyoruz ya böyle.
Ya he ağla.
<laughs> Kardeşim.
Sus.
İnsan yaptığını söylermiş.
Oğlum bu herhalde bir beş on ay sürer lan.
<laughs> Tamam hadi odunu kesiyorum.
Olsun abi ya, ne olacak ya? Ne olacak ya? Ne olacak ya?
Oğlum bu niye dipten vurmuyor ya?
Allah.
Ben kesiyorum abi, gelin şu ağaca gelin yardıma.
Allah.
Onun yerine gezmeye gitsek daha iyiydi.
Ne?
Haritayı gezseydik.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Yok ya, bence gayet güzel olacak.
Yani ben de aslında biraz adayı şöyle bir gezme taraftarıyım ya.
Vallahi
Biz
Abi o kadar büyük
Bir dahaki
daha var ya yani
ki daha hiç her yeri gez.
abi bulunabilecek çok güzel yerleri, o kara deliği en büyük şeyi bulduk zaten.
nereden biliyorsun başka şeyler o, o
Siz diyelim daha şeyi görmediniz.
Ha bir de şey var.
belki başka şeyler de var.
Şu çok önemli bir kılıç varmış. Onu bulmamız lazım. Ümit abi benim kırdım onu.
katana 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 katana.
Aynen katana. Herkes onu söylüyor.
Onunla şey
Siz daha kar,
Şöyle ben bir sahile ineyim de şey falan varsa. Ha yok, kaplumbağa kabuğuna ihtiyacımız yok değil mi bizim?
Yok.
var var.
Abi daha fazla yaparsak yaparız.
Yok.
Ha zırh için yok mu zırh?
Ya biz ye- ne kadar yeteceğini bilmiyoruz ki. Ne yapınca.
Ana su dolmuş buralara galiba.
yağmur yağmur.
Yo dolmamış. Ha kırılmış. Birisi vurmuş herhalde ağzının ortasına bir tane.
Neyse ben biraz gezeyim bakayım suyun içinde ya.
Dur ben şundan.
Kaç tane lazım lan buraya?
Var ya buraya bayağı bir odun lazım ya.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bir şey eksik ya. Balık avlayamıyoruz ya. Bak o
Abi nasıl
Furkan bak R'ye.
da olsa
avlanacak bilmiyoruz ki.
Furkan R'ye bas. Furkan R'ye basınca.
ama çok en...
Bir dakika.
nefis olmaz mıydı ya? Mesela otursak şöyle oltayı sallasak falan
Aynen vallahi güzel olurdu.
Furkan bir gel,
böyle.
Aynen.
Furkan bir gel, Furkan bir gel.
Oltanın ucuna canlı yem taksak.
Bir dakika.
Belki vardır gerçi de.
Aynen aynen vallahi efsane olurdu.
Furkan şuralara R'ye bassana bak şeklini değiştiriyor.
Niye? Sura mı?
R'ye bas.
Ne mi?
R. R.
Hayır hiçbir şey olmuyor.
Hadi yaklaş.
Hayır oğlum şu şeyi e, bunlar destek ekliyor oğlum. Onlar farklı.
Bak işte.
Sadece o oralara yapıyor bak. Normal diğerlerine yapmıyor. Evet bir tane daha su, su yerinden yaptım. Başka da yok zaten aynen.
Vuramadım ya.
Abi gel şu ağacı kırak ya.
Bir yağmur yağmadı yalnız ha bizim şu kaplumbağa şeylerini yaptıktan sonra.
Harbiden. Çünkü ondan sonra direkt oyunu kapat.
Onun öncesinde yağmur yağıyordu. Acılar.
Ulan bir tane tavşanın peşin.
Acılar.
Aha. Kertenkele gel buraya.
Ya enerjim yok ya.
Lan.
Su içmem lazım. Aha dur bakayım. Şundan şey yapabiliyor muyum?
Geçmiş olsun.
Ana kulotum kalmamış. Sınırsız kulot deyip duruyordum. Hava atıp duruyordum ya.
<laughs> Muhahaha.
Muhaha. Ta uçağın oraya, ta uçağın oraya gitmen lazım.
Allah ana.
Aha.
Aman.
Oo ben alt... Abi burada bir sürü ağaç var, gelin yardıma.
Çok uzun oraya gitmek. Bölüm dışına giderim olmadı.
Oo gençler şeyler geldi. Eyvah eyvah benim etrafımı sardılar ya.
Vallahi abi biz üçümüz daha buradayız yani. Sen gidiyorsun başka şeylerle uğraşıyorsun.
Oğlum ben de
Beyler kapıyı bitirdim bakın.
kaplumbağa falan bulur muyum diye.
Aynen o kapının kapının etrafını da bitirelim böyle şey yaparız.
Kapıyı bitirdim.
Ulan çılgın bunlar, öldürecekler beni. Abo.
Çılgınsın ben.
Niye bitirdim dedin abi?
Kapıyı bak.
Abi kapı burada yalnız.
E burada da var. E'ye bastım mı açılıyor.
Nasıl ya?
Ana.
Nerede?
Evet.
Bu kapıyı kim yaptı ya?
Dursun oğlum, ne olacak?
Ana.
İki saat evin etrafından mı dolanacağız?
Açan. Oha!
Bir dakika ama ben kapı yapmadım, onu anlamadım.
Gençler bir şey söyleyeyim mi? Suya gelemiyor ha bunlar.
Demek ki şey abi köşelere kapısı kendisi yapıyor demek ki. Ben baksanıza benim yaptığım kapı farklı çünkü bakın şurada.
Bak aklınızda olsun. Diyelim ki sıkıştınız abi, suya kaçtığınız zaman o yamyamlar gelemiyor suya.
Bak baksana Ümit abi.
Onu fark ettim daha yeni.
Harbi mi?
Evet ben suyun içindeyim şu anda, gelmiyorlar.
Ana. İyiymiş. Ü
Yalnız abi yorumlarda çok acayip şeyler yazmışlar ya.
ne, ne gibi?
Mesela e, kafasında böyle sırtında şey var, değnek var.
Furkan kemik versenize bana.
Onda da kafatası saplı adam görünce ondan kaç diyor.
Hı hı.
O diyor çok güçlü diyor mesela.
Nasıl? Yo he ben de öldürdüm evet evet.
Ee, Ümit abi onu öldürdü alırsa.
Ondan ben iki üç tane öldürdüm ya.
Ondan sonra
Furkan şey alsana kemik.
Ne?
Kemik.
Ha.
bunlardan totem motem bir şey yapıp korkutabiliyormuşuz, bir şeyler söylediler de.
Nasıl atacağım lan? Oğlum teker teker elime alıp mı atacağım ya?
Lan benim canım çok az ya.
Kanka bir şey olmaz hadi ya.
Su yok ya.
Atıyorum bak.
İçme suyu mu?
Evet abi.
E o e, uçaktan eve doğru gelirken su birikintisi vardı ya, oradan bir yerden içilebiliyordu.
Aynen.
Suyun içine gir, oradan içebiliyorsun.
Yapayım bir tane zırh.
Nereden ya? Ben de mi gitsem? Ben de gitsem aslında.
Ya böyle hani dudak işareti çıkıyordu. İç, yani içebiliyordun orada su.
Benim daha o uçağın oraya gitmem lazım. Hiçbir eşyam kalmadı benim. Ne ilaç ne bir şey.
Gençler size doğru yamyam getiriyorum bir sürü.
Getir abi, gönder, gönder gelsin.
Getir abi, ben çok güçlüyüm. Hepsinin aklını alırım.
<laughs> Yalnız FIFA'ya benzemez bu.
Hayır lan! Aa! Arkadaş bir su içeyim dedim ya.
Emrecan kardeşim ne yapıyorsun burada?
Abi ya zırhları yaptım. Bak zırhları yaptım gözükmüyor. Gitti şeylerim ama.
Nasıl lan? Nasıl gözükmüyor lan?
Ha dur. Dur dur.
Ya koşamıyorum, susadım ya.
O değil de evin şeyini bana bıraktınız yine.
Abi ben burada kırıyorum.
Oha! Hayır!
Ümit abi ben burada çalışıyorum. Ne diyorsun kız?
Suya atladı terbiyesiz.
Görmedim, hani neredesin?
Buradan görmüyor musun? Ay. Ay.
Bak bir Allah'ın kulu da
Lan yine bana kaldı ya.
Abi nasıl sana kaldı?
demiyor ki.
Yarım saattir en başından beri ben çalışıyorum ya.
Gideyim.
Ulan kapıyı mapıyı ben bitirdim be.
Bir Allah'ın kulu da demiyor ki gideyim yardım edeyim.
Ya abi bırak. O diğer tarafa koymak yerine kapıya koysaydık.
Hasan abiyle Fur- şey Emrecan geziyor yine.
Ümit.
Ne gezmesi ya?
Emre, Emrecan'la Hasan abi çalışmıyor.
Çocuğum bak artistlik yapıp duruyordun. Gel yardım et bana ya.
Hop. Hop.
Neredesin abi?
Yok ben güçlüyüm, zırhım var. Oğlum gel işte resmim ismime göre doğru.
Allah.
Bir sürü yamyam var burada.
E onlar senin kadar hızlı değil ki, sen nasıl kaçamıyorsun?
Allah.
Oğlum ben suyun içindeyim.
Nasıl?
Dışına çıktım mı yiyorlar beni.
Onlar hızlanınca iyi hızlanıyor ya.
Bunların şeyi...
Hadi ağaç keselim, ağaç keselim.
Bunların reisi meyisi burada.
Nasıl ya? Yok canım, gerek yok Emrecan, ne kesmesi? Lan ne oluyor?
Kardeşim.
Ulan ben bir şey yaptım ya. Yanlış tuşa tıkladım.
Ulan yardırıyorum. Eğer ölürsem Ümit, ölümümden sen suçlusun çocuğum. Net yani.
Abi ben burada
Dur ben şunları...
Yardırıyorum şu anda.
çalışıyorum amele gibi.
Aa estağfurullah. Anam.
Ben bayağı bir ağaç düşürüyorum buraya abi.
Başıma bir de ev çıkar.
Gelin de yardım edin taşımaya.
He?
Ağaçları kırıyorum, düşürüyorum ben, toplamıyorum.
Tamam tamam lan öyle yap, ben de geleyim toplayayım.
Gençler.
Evet abi.
Yardım edin.
<laughs>
Allah bu içeri girdi oğlum bunlar. Çabuk olun ya.
Gel lan buraya, ağzını bunu kırdım. Gel.
Furkan gelsene.
<laughs>
Hani Hasan abi, hani neredesiniz ya?
Bekle, yabanileri öldürmeye çalışıyorum. Şu an için,
Hepsi burada gel. Çektim hepsini buraya.
Gelsinler ya.
içindeyiz, geldi.
Gelin lan. Gelin lan.
Ben buraya kadar getirdikten sonra gelin lan diyorsun.
Gel lan.
<laughs> Ateş
Gel.
Bak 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 kaçtı o da.
neredeydi?
Gel lan, ikisi de orada. Gelin lan.
Şu ateş yan bakayım.
Alo.
Kemik yapalım. Kemik de, kemiği de bana
Gel.
O değil, bu ateş çok güzel dayanmadım ya.
lazım. Dur ben.
Abi bayağı bir kırdım. Gelin de yardım edin hadi. Boşuna gidecek yoksa.
Heh.
Aa nereye gitti? Ha. Dur C yapalım. Parlasın.
Oh.
Furkan kardeşim gelecek mi?
Geliyorum geliyorum.
Kemik olsun da.
Bir dakika.
Ah, geberttim. Hasan abi al, al istersen yemek olur.
Yok yemek istemiyorum abi.
Şu niye yanmıyor ya?
Kemik kemik.
Ümit abi gel yardım et. Ümit abi, Ümit abi gel.
Kemiğini istiyorsan al yarası.
Bayağı bir ağaç döktüm. Gel şuraya yardım edin hadi.
Hah yandı.
Nereye kestin lan? Heh.
İsmime gel.
Geliyorum. Ya bir de koşabilsem, bir de suyum olsa.
Helal, iyi kesmişsin ha.
Bayağı var bayağı buralara bile sıçra- sıçradı ya.
Ben şunu bekleyin, şu etraflarda şeyler var. Yani düzenlemem gereken yerler var. Evin onları düzenliyorum.
Abi bak buralara bile sıçradı, her yere bakın, yerde bir sürü açar alırsın.
Yara yine yaratık gelmiş, bir öldüreyim onu.
Şu, şu. Şunlar arkadaşlar kapı yapmaya yarıyormuş. Onu anlamış olduk. Şunları iptal edeyim de başka kapı olmasın.
İptal etme oğlum.
Yok yok abi, başka kapı olmasın. Çok fazla kapı olursa sıkıntı ya.
Hadi Ümit abi gel.
Ümit. Anam yandım.
Efendim.
Aslında burada da bir kapı olabilir.
Ah suya atla dur.
Bir de bir kapı burada olsun olmadı. Ya da kapanmaz
Hasan abi sana
Hasan abi öldürdüğüm
falan ya.
gelsin.
yaratıkları alabilirsin.
Of be suya atladım. Yanıyordum az daha ya.
Allah.
Alacağım alacağım dur. Enerjimiz neyle atlıyorduk ya, dur bakayım.
Heh tamam. Şimdi buradaki odunları toplamaya geliyorum ben.
Gelin abi gelin. Bayağı var bak buralara bile sıçradı her yerde.
Odunları. Ya koşamıyorum. Su artık, su ya. İçeceği olan var mı?
Yani bana da su lazım.
Bana içecek atsın ya.
Gel.
Var mı?
Var var gel.
Neredesin abi? Neredesin abi? Heh, geliyorum. Su, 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 su.
Furkan bende de var, geri gel geri gel, bana yakınsın gel bana yakınsın.
Su. Bir dakika dur. Şunları koyayım.
Ümit öldürdükleri nerede ya?
Burada bir tane.
Hasan abi su, Hasan abi su, Hasan abi kola, içecek. Lıhıl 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 link.
Nasıl atıyorduk bunu?
Drink. Bilmiyorum ki vallahi.
Atılmıyordu herhalde, içiliyordu çünkü.
Öyle mi?
Evet. L, L'ye basınca drink diyor.
Harbi mi?
Ümit abi bayağı kırmışsın değil mi?
Ha tamam abi o zaman.
Helal.
Ya kırıyoruz işte bir şey.
Yani alıp atılmıyor, yok.
Anladım.
Tüh.
Tüh ya. Benim niye su yok? Benim hiç suyum olmadı.
İş mi oğlum, ne olacak?
Allah. Allah. Ana yabani ne yapıyor burada?
Hani hani yaratıklar nerede yaratıklar? Ha şurada bir tane.
Ya öldürdük abi. Ha.
Evin sol tarafında.
Bir tane buldum, tamam yeter.
Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Devam, bu bölümün direkt devamında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.